Mebuslarım, dostlarım. <laughs> Olmadı mı? Olmadı. Üçüncüyü unut. Arkadaşım Aydınoğlu Tuskan Legion'la oynayacak. Bense burada Wehrkommando Düsseldorf oynayacağım. Aus Meckenstein'la beraber. Benim amacım şahsen Kaiser'i geri getirmek. Seninki?
Valla Aryan ırk olan İtalya'yı birleştirip herkesin anasını.
Heh. Tamam, şimdi oldu. Neyse başlıyorum. 3, 2, 1, girelim. Abi bu arada ben tamam mı bir tane şeye pek bakmadım. Anasını avradını. Mükemmelmiş lan bu. Ananı avradını. Meckenstein, Kaiser falan. Hiçbirine gerek yok. Hiçbirine gerek yok dediğim gibi. Hiçbirine gerek yok.
Sosyalistler güçlü.
Hehe boy, come on. Baksana bana. Bana bak, bana bana. Adama bak. Kim yönetiyor ona bak.
Hah, kimler? <laughs> İyiymiş abi.
<laughs>
Otistik gamer abi. Otistik gamer.
Evet. Lan bir dakika, savaşa girdik.
Kimle?
Freikorps'la.
Tamam. Dal abi.
Dalıyorum zaten.
Sonunda gemi üretebildik ya.
Vay be. Ürettiniz mi hakikaten? <laughs>
Hakikaten. Bir tane gemimiz var artık.
İyiymiş.
Dur şu %100 olsun. Mafyanın herhalde gemisi yoktur diye düşünüyorum.
Olabilir abi, mafyanın da bir gemisi var ya. Bayağı sağlamından olabilir bir tane.
Aldım silah abi.
Güzel.
Tamam. Annex çık.
He, annex satıp çıkacağım.
İse.
Adam olacaksın.
Düştüm.
Oo bir dakika, panzerlerim yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Güzel bu. Bu çok güzel bir haber benim için.
Evet. Mafyayı düşürdüm abi. Yok ettim mafyayı.
Tebrikler.
Ay, teşekkürler. Mafya diye bir şey kalmadı. Lan. Mafyayı da tek başına düşürmezsin be.
<laughs> Hoppa, başlayalım bakalım. Oo, her yer yemyeşil var ya.
Bu ilk savaşlar kolaydı zaten normal.
Lan adamla dağlarda savaşıyoruz lan. Dağdan dağa çıkıyorum.
Münih'e de girelim.
Befehle. Bereit zum Ausrücken.
Güzel, çok güzel. Yedik adamları bildiğin.
Gel.
Bildiğin adamları yedik şu anda. Oo. Interwar Fighter da geldi benim elime 75 tane. Çok güzel, çok güzel. Lan müthiş ya. Mükemmel oğlum.
Bereit.
Hindenburg Paşa. Şimdi bu komünistlerin şeyine gideceksin.
Çıkın abi.
Lan şöyle bir çiziş yapacağız.
Oh. Dur. Bekle bir saniye, dur dur dur. Bir Cenova'ya baksana.
Bir dakika. Bakacağım. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Direkt Cenova'yı düşürdük ama.
Çok iyiymiş oğlum.
<chuckles>
Devam ettirsene.
Bir saniye ayarlama yapıyorum.
Ha.
Çıkarmaya attık ama paket atacağız da başkente koşuş alacak.
Ha. Aynen.
O elemanlara aynen speed atmamız lazım.
Spirit.
Yoksa öleceğim.
<laughs>
Ülke yarrağı yiyecek.
Sonra sen rage quit atacaksın. Oğlum bir dakika lan. Liechtenstein varmış lan oyunda. Oha.
Var. Var var.
Lütfen panzer gelsin.
Achtung!
Anın. <laughs>
Annen.
Hayır, sana değil, sana değil.
Hayır hayır, ben de sana değil. Lan. Gir şuraya artık. Okey.
Luşe. Bu adamı geliştireceğim.
<chuckles> İçten fethettim adamları, içten.
<laughs> Ofansif doktrin tabii ki de. Karizmatik mi? Kesinlikle. Organization first. Absolutely.
Okey, İtalya'yı herhalde fethettiğimi ilan edebilirim. Lan 13 division'da lan, 13 division.
Özgür komünlere savaş açacağım şimdi.
Et abi.
Kim? Hala fighter eksik diyorlarmış. Hemen bir fighter açalım abi.
Oh.
Fighter.
Milan'a gir abi. Gir şu Milan'a.
Gir acı sen Milan'a o sırada. İki tane entegre.
Ama Milan'a düşmeyecek herhalde bu eleman ya. Bu eleman Milan'a düşmeyecek gibi.
Grand Battle Plan. Hadi bakayım.
Ihre Befehle.
Of.
Ya şerefsiz herif.
Sanırım ben şu panzer şeylerini bir tık arttıracağım ya. Bir add unit çakacağım.
Arttır bakalım.
Ben bunları da 3'e çıkartacağım.
Aha pakete gel. Oo.
Nasıl yaptım bakayım. Hoppala. Tarihi Ağustos paketi kanka.
<chuckles>
Wake up to the reality. Buz.
E kanka Milan.
Şimdi ben de Wilhelmshaven'a gireceğim abi. Birazdan.
Gir.
Saldırarak.
Gir bakayım. Görelim seni de.
Son 2-3 gün kaldı. 1. Hadi bakalım. Savaşa girdik.
Bakayım gireyim şuna. Paketi bitirin artık.
Hop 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 hop. Güzel başladı.
Tamam kal sen.
Aha Milan düştü.
Vallahi mısın?
%86.
Oh.
E kanka %86 ne yap? Ya sokacağım böyle şey ya.
Milan'ı düşürdüm ve hala %86. Ben ilerleyemiyorum abi. Adamlar var ya, mükemmel savunma yapıyorlar şu anda. Daha önceki oynadığım seferde böyle bir şey olmamıştı. Ve adamları patır şatır çatır yiyip geçmiştim yani. Şöyle Leopard tankını araştıralım.
Oğlum o nasıl bir saldırı? Ya oğlum Benito Mussolini ne yapıyorsun am?
Oğlum bizimkiler de o kadar güzel değiller şahsen. Bochum diye bir tane il var abi. Orada tuttular bizi, ilerletmiyorlar. Johann Rudolf.
Bokumu yer.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Adamlar aynı mentalite gidiyorlar ya. Vallahi billahi.
Aha toprak alın orayı. Al artık. Al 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 al. Nine nine nine. Heh. Gir. Aha. Verona'ya gir.
Allah lan.
Verona'ya gir. Gir oraya. Gir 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 gir. Girdi. Adamsın. Evet. E. Lan %94. Düş artık. Düş artık abi.
99 aldık. Bu kadar.
Çok gergin bekleyiş. Gir şu toprağa. Girdi. Düştü.
Vallahi mısın? Oğlum bir an ben düşürdüm kendi devletimi zannettim ya.
Oh.
Oh. Hadi bakalım. Şimdi sıra bizde.
Sıfır manpower.
Gerçi 90'lar yüzüyor bizde yani. Bizde de 90'lar yüzüyor gerçi de. Onlar ne kadar gerçek 90 emin değilim şahsen. Bremen'e son 1-2 asker. Haydi bakayım. Abi hadi lan. Hızlı ol biraz. Bremen'e girsene bir. Sonunda lan. Sonunda oğlum.
Düştü değil mi?
Düştü lan.
Kanka ben bir şeyi deneyeyim. Her yeri korlayayım. Eğer olmazsa annex atayım direkt.
Tamam abi, annex at. Ta nasıl atacaksın?
Kaydedeceğim.
Ben atacağım o zaman.
Yok yok ben atarım. Kaydedeceğim zaten. Kaydedeceğim.
Ha tamam.
Gireceğim. Tek oyunculukta atacağım.
Tamam.
Ve şey yapacağım.
Yoksa ya başka bir çözüm yok. Başka İtalya'yı nasıl kurabilirim ya?
Aynen. Kuramazsın ki başka bir şekilde.
Lan İtalyan askerleri orada duruyor ama hadi neyse.
Aga bu kim lan? Who is that guy brother?
Bak İtalyan Empire'ı kurduk. Babayı görüyor musun?
Aga görüyorum görmesini. Bir dakika bir dakika.
Ne durumdasın sen? Alırsın ya bir şey olmaz.
Abi alırım almasına da oğlum.
Lan İspanya'ya girmiş bunlar.
Sonunda.
Tamam al annex at.
Atamıyorum ki.
Tamam alabildiğini al. Berlin'i al özellikle, Berlin'i al. Al Berlin'i.
Lan. Heh.
Al Berlin'i. Daha toprak alabilirsin.
İkisini de alacağım lan.
Daha toprak alabilirsin. Daha toprak alabilirsin. Saldır, diğer toprakları da al. İşte o toprakları.
İstiyorum. Vallahi aldım. Artık alamıyorum. Vallahi alamıyorum.
Artık alamıyorum.
Bu kadar aldım.
Vazgeç, tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi şeye de gir. Ben o sırada isyana
Aynen Lehistan'a gireceğim şimdi. Ah rahat.
gir.
Yok bekle. Oh, welcome to Berlin sonunda ama.
Bereit zum Ausrücken.
Beyler bence siz de şey yaptınız yani.
Abi şey diye ya sanki çok şey yapıyoruz ya. Adamları aha.
Heh. Adamlar ne?
Ya adamları sabun yaptık.
Çok mu ciddiye alıyoruz?
Bereit zum Ausrücken.
Hayır, adamları sabun yaptık diye bana isyan ediyorlar ya. Böyle saçma iş mi olur?
Abi bence de ya, böyle saçma iş mi olurmuş ya?
Böyle saçma iş mi olur yani arkadaşım ya?
Böyle saçma iş olmaz kanka.
Böyle saçma iş mi olur ya? Adamları sabun yaptık sadece.
Yani kanka çok çok masum bir şey bu yani. Altı üstü bir sabun kanka yani, çok da bir şey değil.
Aynen. Ne kadar abarttınız ya.
Abi oğlum. Yani toprağın faydalanmasındansa şahsen kendimin faydalanmasını tercih ederim.
E tabi. Ah. Hadi alın abi.
Hadi şu da bit.
Al artık. Al artık.
Abi <laughs> fokusun bitmesini bekliyorum.
Al.
5 alsana şunu kısa süreliğine. Ha, ben mi alıyorum? Ben alıyormuşum hakikaten.
Ya amına koyduğum gerizekalıları ya.
Daha kim olduğuna bakmayacağım bile. Abi sen niye oraya gidiyorsunuz siz?
Ya.
Mal mısınız acaba? Yürü. Lan aldık düşmedi. Oha. Ah sonunda.
Kurdun Almanya'yı. Kur Almanya'yı ilan et.
Ah. Hemen. Hemen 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 hemen. Hadi bakalım. German Unification abi. German SS Reich. Deutsche SS Reich. Bölümü bitiriyoruz. İzlediğiniz için.
Dur bekle.
Efendim.
Dur bekle kardeş.
Heh.
Dur ben daha savaşı kazanmadım.
<laughs> Babali baskını yedim eve.
Biraz bekleteceğim.
Bu yüzden bitirmem lazım aslında.
Tamam tamam. Bitir.
Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aydınoğlu da teşekkür ediyor.
Teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne zaman görüşeceğimiz belli olmaz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.